Değerli Trabzonspor taraftarları, üçlü çektireceğiz, üçlü çektireceğiz. Sonunda üçlü çektireceğiz, merak etmeyin. Değerli Trabzonspor taraftarları, başından beri söylüyorum. Maç kaybedebilirsiniz, puan kaybedebilirsiniz. Bunun telafisi var. Önünüzdeki maçları kazanırsınız, puan alırsınız. Şampiyonluk bile kaybedebilirsiniz. Önünüzdeki yıllardaki bütün şampiyonluklar sizi bekliyor. Ama eğer karakterinizi kaybederseniz her şeyinizi kaybedersiniz. Her şeyinizi. Bu karakterli ve dik duruşunuz hiçbir zaman bozulmasın. Sizden tek istediğim bu. O zaman bizim yeni sloganımız şu oluyor. Farklıyız ve karakterimizle şampiyon olduk. Serdar Ekrem Şirin nerede? Serdar, yeni sloganımız bu. Farklıyız, karakterimizle şampiyon olduk. Yaz bir tarafa. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Bu soğuk buz gibi havada yüz elli bin kişi Yeni Kapı'yı doldurdunuz. Allah hepinizden razı olsun. Üçlü çektiriyor muyuz?
Elleri kaldırın hele herkes. Ciğerden, yürekten şampiyon gibi. Şampiyona yakışır. Hop! Hop! Bir, iki, üç. Trabzon! Trabzon! Lay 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 lay.
S. Evet. Sevgili başkanımız Ahmet Ağaoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Yeni sloganımız ne? Farklıyız. Karakterimizle şampiyon olduk. Var ol başkanımız. Güzel bir slogandı. Katılımlarından ötürü çok teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili misafirler, programımız devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz.
Başkanımız da bizlerle birlikte.